Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SUPER HERO TYCOON oynuyoruz ve bu şekilde bir giriş yapmak istedim. Yok diyen Ghost Rider. Evet. Arkadaşlar, video başlamadan önce ben birazcık kasıldım. Hatta arkadaşlar o kadar fazla kasıldım ki paramı görüyorsunuz. Çok fazla para biriktirdim. Evet, bunu videodayken almak isterim. Şu şeyleri falan açtım. Bir tane adam var, beni trollemeye çalışıyor. Ondan zar zor kaçabildim. O yüzden şunu açmak zorunda kaldım. Evet, parayı alıyorum. Aldım. Of, ömrüm. Bak, bir sürü kez SUPER HERO TYCOON oynadım. Sanırım ilk defa bu kadar çok para gördüm envanterimde. Evet. Şurayı açsam, yok açmayayım. Evet, devam. Adam hemen yanımda olduğu için bu çok kötü bir şey. Hemen yanımda adam. İlk merdiven ışığı. Of, çok param var. Evet. Bunu her şeyi alabilirim. Bunu. Bunu. Level 6 oldum. 50. Oo, para bitti lan. Ana, para gitti. Vallahi para gitti. Vallahi para gitti. Vallahi para gitti. Evet. Şurayı açalım. Para daha çok önemli. 13.000 mi asla vermem. 13.000 parayı oraya şu anda asla vermem. Ama bir şurayı bir açalım. 3500, 15.000. Bu ilk. 18.000. Bunu mu açsam diyecektim. Açtık bile. Bunu alalım. Şunu alalım. Bu ne işe yarıyor? Aa, Teen Titans'lardaki lan bu. Oo! Ona! Oo! Bu ne işe yarıyor? Vurmaya mı? Bunu pek anlamadım. Şu çok iyi, uçabiliyorum buna. Bunu pek anlamadım ne işe yaradığını. Evet, neyse. Şimdi aşağıdaki paramız tekrardan biriksin. Birazcık daha bir şeyler alalım. Şu ne kadarmış? 2500 al. 15.000 mi? Aha, aşağıda o gıcık çocuk var ve o birini kovalıyor. Nerede? Aa, orada. Arkadan kerizi vuracağım. Selamun aleyküm. Bu. Arkadaşlar, beni trollemeye çalışan bu. Beni trollemeye çalışan bu. Git. Şimdi Aa, küçüldü küçüldü küçüldü. Aa, ölecek. Enayi ölecek. Öl. Ölmedi, içinden geçti. Ne? Ya şimdi gitti. Yes. Yarım saattir öldürmeye çalışıyor beni ya. Bot diyor. Bot sensin, kolay gelsin. Kardeş anlarsın ya. Lan. Bu da geldi. Bir gitme kardeş. Bir gitme. Seni de öldüreceğim oğlum. Sana da gıcığım. Sen de öleceksin kardeş. Git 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 git. Lan. Ne oluyor lan? He? Ne oluyor lan? Evime gitmeye çalışacak. <laughs> Ama gidemeyecek. Ben niye dışarı atıyorum ya? İçeri girmem gerek benim. Ne diyor bu? Tamam. Tamam gel kardeş. Gel dayı. Ho! <laughs> Çirkef. <laughs> Beni öldürmeye çalışmalıydın dostum. Stupid diyor. Stupid. Adam bana fena sinir oldu. Adam bana çok bir sinir oldu. Evet. Hızlı hızlı. Kesin gelecek. Uçması varsa nane yedik. Uçması varsa nane yedik. 15.000 alsam mı buraya mı alsam? O orası 57.000 olmaz. Bunu niye aldım bilmiyorum ama aldım ya. Vallahi niye aldım hiç bilmiyorum. 7500 aldım. 13.000 yetmiyor. Şunu biraz daha biriktirmem gerek. Uçmam yok benim adam gibi ya. Milletin evine gidip eşyalarını alacağım. Uç. Nereye gidebilirim uçmak olarak? Şuraya. Koş. Uçma neredeydi burada? Aa, bu da sonsuz sınırsızmış. Aha. Aa, kendi evime ışınlıyor beni. Kendi evime ışınlamaması gerek. Benim bir şekilde bir yerden adam büyüdü. Kaç. Ben fena sinir etmiştim adama. Kaç. Bu hangisi? Demir adam bu. Hadi sen uçma vardı. Sen hızlı kasın. Sana yardım edeceğim. Adam evime mi girdi? Ses geldi. Adam evimde sanırım.
Birisi evimde şu anda. Küçük adam mı? Nerede? Ananı vallahi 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 ananı. Ulan sana yardım edeceğim. Yardım. Sana yardım edeceğim. Senin hızlı kasılman gerek. İstemiyorsan tamam, sen bilirsin. Okey. Ya başka hiç bu ne işe yarıyor ya? Bu ne işe yarıyor hiç anlamadım. Sen Süpermensin. Demir adam değilsin. Yani öleceksin kardeş. Ne demişler? Sigara içersen dalga kalmaz. Öl kardeş. Yes. Kardeşim selamünaleyküm. Aha Süpermen. Uçması var. Aha bu şey. Ya niye atıyor bu beni be? Aa, sinir oldum ha. Oraya gidebilsem iyi. Team diyeceğim bekle. Team. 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 Team bro. Team bro. Evet. Ama adamı sonra da öldüreceğim. Evet. Bundan haberi yok. Okey derse çok iyi olur. Aa, adam Türkmüş. Takım. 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 Yok. Ananı adam geldi. Kaç. Uç. Burası neresi lan? Oha lan Superman böyle miydi? Dur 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 dur. Adam tepeyi açmış ya. Şirkefe bak. Girebilir miyim buradan? Ya! Oo, sen benimle kavga yapmak istiyorsun. Okey. Hop. Nasıl yukarı çıkabilirim? Şöyle çıkabilirim sanırım. Hadi tut. Oraya tutma. Öleceğim ya. Hadi tut. Of tamam güzel ama. Hadi tut. Ya yanlış yeri tutuyor ya. Oha adam dev gibi olmuş, evime çık. Ananı evime çıktı. Ne? Benim onun o eşyasını almam gerekiyor. Şuraya bir çıkabilsem çok iyi olacak. Çıkamıyorum ki aslında ya. Çık şuraya kardeş. Çık şuraya ya. O ikili. Çok iyi. O flash orada. Tamam ben flash'a giderim. İyi. Ben flash'a giderim. Al şunu. Koş. Şu uçma kötü ya. Ya yine mi? Ben ne kadar şanslı bir insanım. Hem 1 dolar geliyor hem de flash oyundan çıkıyor. Arkadaşlar ben oyuna girdiğimde sadece Batman kalmıştı. Ant-Man kalmıştı. Bir de Siyah Panter kalmıştı.
Ben de Batman'e girdim. Sonra şu siyah panterdeki adam geldi. En son şu beni gıcık eden çocuk geldi. Ne kadar? Oo, 2500. Nice. Burası Thor. Thor işime yarar mı? Thor işime yarar ya. Yarar yarar. Yarar dayı, alırız. Aa, tam ölme şey. Evet. Şanslıymışız dostum. Şimdi şuraya git. Al şunu. Lan niye almıyorsun? 920 yerde de niye almıyor bu ya? Alman gerek senin. Senin onu alman gerek. Senin onu alman gerek. Arkadaşlar bu birinci part olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.